Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'dan asgari ücret açıklaması. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, asgari ücret müzakereleri başlayacak. Yaşanan ekonomik gelişmeler değerlendirilecek ve uzlaşmayla sonuçlandırılacak açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, asgari ücrete ilişkin, komisyon toplanacak biliyorsunuz, tek taraflı bir müzakere değil. İşçi tarafı var, işveren tarafı var ve kamu tarafı var. Bu müzakereler başlayacak, mutlaka yaşanan bir takım gelişmeler, enflasyon başta olmak üzere değerlendirilecek. Bir uzlaşma ile sonuç çıkacak. Bu müzakereleri bekleyelim, şimdiden tartışmanın anlamı yok. Bu müzakerelerin sonucunu şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. AK Parti'nin kurulduğu günden beri felsefesi şu olmuştur, çalışanları, geniş kesimleri enflasyona ezdirmemek ve onların yanında olmak. Cumhurbaşkanımız bu temel bir ilkesidir, yeni bir hadise değildir açıklamasını yaptı.